Herkese merhaba. Bugün Soho'dayım. Buraya geldim, aslında aklımda bir çekim planı yoktu ama ortam çok güzel, hava çok güzel, insanlar çok güzel. Böyle bir çekim yapmak istedim, beraber yürümek istedim siz de hazır yürüyorken. Benim çok sevdiğim yerlerden birisi çünkü yine modayı da seven birisiyim. New York dünyanın moda merkezlerinden birisi. Burası da New York'un moda merkezlerinden birisi. Çok farklı, çok güzel tarzda insanlar görüyorsunuz. Çok güzel butikler var. Ee, özellikle alışveriş için de geldiğim bir nokta. Birçok tasarım dükkanları var.
Okay, so now.
Burası Louis Vuitton. Şöyle bir kuyruk var. Soho bölgesinde her türden böyle hem tasarım butikleri hem de büyük markalar, hem lüks hem daha orta segment bulabilirsiniz. Şu müzisyen bunlar az önce çok güzel müzik yaptılar burada. E, telefonuma çektim, belki eklerim. Hava gerçekten çok güzel. Hem güneşli hem de böyle yirmi beş derece civarında ve bugün cumartesi New York'ta. Onun için herkes dışarıda. Daha önceki videomda bahsetmiştim ama e, belki ilk kez izleyen olabilir. Soho aslında e, South of Houston Street, yani Houston Caddesi'nin güneyini ifade ediyor. Onun kısaltması.
Aslında Londra'daki Soho'dan esinleniyor ama bambaşka bir hikayeyi barındırıyor. on dokuzuncu yüzyılda buralar hep e, sanayi bölgesi, demir döküm binalar, atölyeler, tekstil, tekstil fabrikaları. Sonrasında e, o sanayileşme buradan çekilince bu sefer sanatçılar geliyor buraya, tasarımcılar, sanatçılar. Bu binaların çoğu o dönemlerden kalan e, demir dökme cepheli cast iron dedikleri, burası, buraya aslında Cast Iron District diyorlar. Buradaki insan çeşitliliğini çok seviyorum. Buranın dinamiğini çok seviyorum. Gerçekten güzel bir bölge. Mutlaka gelinip görülmesi gerekir New York'a gelindiğinde. Şimdi şöyle yürümeyi deneyeceğim ama çok kalabalık gözüküyor burası. Broadway'e çıktık şimdi. Her türden insan var. Şurada Uniqlo var. Uniqlo biliyorsunuz Japonya'nın bir zincir mağazası. Ama New York'taki şey yani Japonya'ya göre çok daha pahalı. Yani üç dört katı fark ediyor fiyatlar. Ürünler de aynı. Ben de bugün biraz alışveriş yapacağım bu bölgede. Umarım bir şeyler bulabilirim.
Buradan Spring Street'e dönelim. Soho'nun önemli caddelerinden birisi.
All right, let's go. Where is it?
Az önce Auntie Anne's e, kamyonu vardı. O çok güzel böyle işte e, pastry satıyor. Oradan çok güzel tarçın, işte cinnamon e, roll kokusu geldi. Bu aralar Amerika'da da gündem birazcık e, şey, e, yani böyle bir instabilite durumu var. İnsanlarda birazcık böyle belirsizlik durumu yaygın. E, işte mevcut şu anki politikalar, yönetim ve e, ekonominin durumu, fiyatlar yükseliyor. Yüksek yani şu anda da. Özellikle New York bölgesindeki kira fiyatları zaten uzun zamandır bir tartışma konusu ama e, şu anda da ev krizi yükseliyor. O nedenle böyle birazcık ülkenin gündemi De bir huzursuzluk ve belirsizlik durumu hakim. Yine yapay zeka tarafıyla biraz şey var. Ee, işten çıkarmalar oldu. Biraz job market Amerika'da şu dönemde e, biraz daha yavaş olması gerekenden. İstihdam verilerindeki yavaşlamaya yansıyor zaten bu. Amerika'da tabii New York City dediğimiz zaman beş tane borough'dan oluşuyor. Onu söylemiştik daha önce. Ee, New York City'nin top, toplamında e, ki G D P'nin per capita'ya oranı, yani yaşayan insan sayısına oranına baktığımız zaman New York City'de hemen hemen yüz on beş bin dolar gibi bir hane halkı, yani kişi başına, hane halkı demeyelim, kişi başına düşen gelire ulaşıyorsunuz. E, bu oran Manhattan'da, şu an üzerinde bulunduğumuz Manhattan adasında e, yaklaşık iki katı daha fazla, iki yüz on beş bin dolar civarında. Daha zengin bir yer. Çok büyük bir ekonomi. Tabii burada çalışan insanlar e, gelir durumu ülkenin geri kalanına göre daha yüksek ama tabii ki hayat maliyeti de, yaşam maliyeti de çok daha fazla. Benim şahsi fikrim New York'ta e, iki kişilik bir e, hane düşünecek olursak iki yüz bin dolar civarında bir parayla bence, yani rahat yaşamak amacıyla iki yüz bin dolar civarında bir haneye para girmesi gerekiyor. İki kişilik bir haneye. Tek kişi de bu birazcık daha değişken. Yani tek kişi çok flexible çünkü. Biraz daha şuradan yürüyüp videomu bitireceğim.
Soho bölgesiyle buranın değişimi, dönüşümü e, ile ilgili daha önceki videomda zaten fazlaca bilgi paylaşmıştım. E, o videomu izleyebilirsiniz. Bu video böyle birazcık daha relax, serbest bir yürüyüş, serbest sohbet.
나는 나는 그렇게 들어.
Burası da West Broadway. Burada da biraz yürüyüp videomuzu burada bitiririz. Vazgeçtim. Şöyle e, Prince Street'te yürüyeceğim biraz daha. Şurası çok güzel bir coffee shop'tır. Burayı size göstermek istiyorum. Bunun e, Wall Street'te de şubesi var. La Colombe. Özellikle kahve, e, iyi kahve içmek isteyen, böyle iyi kahve arayan insanların New York'a geldiğinde uğrayabileceği mekanlardan birisi. Evet, çok güzel bir mahalle burası.
Buraya kadar benimle yürüyüp bana eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yürüyüş oldu. Hava mükemmel, insanlar çok güzel, ortam çok güzel. Ee, böyle biraz daha şey istiyorum. Benimle böyle yürüdüğüp, yürüdüğünüz zaman e, var olan sıkıntılardan, streslerden birazcık daha uzaklaşın. Daha pozitif, güzel görüntülerle, güzel benim yürüdüğüm rotalarda beraber siz de buna eşlik etmek istiyorum. Umarım bu yürüyüş de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.